Diyojen bir genel evin önünde durarak bağırdı. Güzel bir fahişe zehirli bal gibidir, güzel bir fahişe zehirli bal gibidir. Eve giren adamlar onu susturmak için ona bir ya da iki bozuk para attılar. Sonunda Diyojen yeterince para topladı ve o da genel eve girdi. Diyojen'e neden sürekli dilendiği soruldu. İnsanlara öğretmek için diye cevap verdi. Ona küçümsemeyle sordular. Peki onlara ne öğretiyorsun? Cömertliği diye yanıtladı. Platon, Diyojen'in davranışlarını bir sokak köpeğine benzetir ve bir filozofa yakışmadığını düşünürdü. Bir gün ona, adına gerçekten layıksın dedi Platon onaylamayan bir şekilde. Diyojen ise, tanrılar adına bu sefer haklısın Platon diye cevap verdi ve dişlerini göstererek ekledi. Ama en azından felsefeye dişlerimi geçirdim. Diyojen, Sinoplu Diyojen olarak da bilinir ve Antik Yunan'da önemli bir filozoftu. Milattan önce dört yüz on iki yılında Karadeniz kıyısındaki Yunan kolonisi Sinop'ta doğdu. Diyojen, sosyal geleneklere meydan okudu ve zamanının en ilginç ve tartışmalı filozoflarından biri oldu. Yaşam tarzı ve öğretileri yerleşik normları altüst etti ve anekdotları ve provokasyonları felsefi düşünce tarihinde kalıcı bir iz bıraktı. Diyojen, maddi rahatlığa duyduğu tiksintiyle tanınır, fakirlik içinde yaşar ve geleneksel sosyal normları reddederdi. Sadece gerekli olanları yanında taşır ve gereksiz tüm eşyalardan kurtulurdu. Bir fıçıda yaşadığı söylenir ve sosyal normları reddetmesi ve özgünlük arayışı onu Kinik Felsefe Okulu'nun kurucusu olarak kabul ettirir. Diyojen, dönemin güçlü ve nüfuzlu figürlerine meydan okur, ünlü filozoflarla alay eder ve yerleşik sosyal gelenekleri hem sözleri hem de eylemleriyle sorgulardı. Onun öğretileri çoğu zaman tartışmalı ve kışkırtıcı olsa da, kendi inançlarımızı ve değerlerimizi sorgulamaya davet eder. Bu videoda Diyojen'in hayatını, anekdotlarını ve öğretilerini keşfedeceğiz. Onun kışkırtıcı ve isyankar felsefesini sözleri ve eylemleri aracılığıyla inceleyerek bu olağanüstü Yunan filozofunu tanıyacağız. Kışın Diyojen karda çıplak ayak yürürdü. Yazınsa sıcak kumların üzerinde yuvarlanırdı. Bunu rahatsızlıklara karşı kendini sertleştirmek için yapardı. "Ama biraz abartmıyor musun?" diye sordu bir öğrencisi. "Tabii ki abartıyorum," dedi Diyojen. "Bir koro şefiyim. Diğerlerinden daha yüksek sesle şarkı söylemeliyim ki doğru notayı bulabileyim." Diyojen bir gün incir topluyordu ve çantasını doldurmuştu ki yol üzerinde garip bir tehlikeyle karşılaştı. "Bu meyveye dokunma," dedi bir adam.
Geçen gün bir adam bu ağaçtan kendini astı, diye uyardı adam, ağacın lanetli olduğuna inanarak. Diyojen elindeki incire dişlerini geçirerek zehir çeker gibi emdi ve şöyle ilan etti. Böylece ağacı arındırıyorum. Adam hayretler içinde kala kaldı Diyojen uzaklaşırken. Diyojen'e hayatla ölüm arasındaki fark soruldu. Hiçbir fark yok dedi. Öyleyse neden hala hayattasın diye sordular. Çünkü hiçbir fark yok diye yanıtladı. Sık sık dilenirken yoldan geçenler ona tükürürdü. Diyojen bunu görmezden gelir ve sadece yüzünü koluyla silerdi. Pasif davranışı yüzünden alay edildiğinde, insanlar sadece bir balık yakalamak için denizde ıslanmaya katlanıyorsa, ben de akşam yemeğimi almak için üzerime su sıçratılmasına katlanırım, diye yanıt verdi. Kalabalıktan biri bağırdı. Ben felsefeyle ilgilenmiyorum, umrunda bile değil. Diyojen cevap verdi. Doğru yaşamak umrunda değilse neden yaşıyorsun? Atina'daki yabancılar, Diyojen'den ünlü filozofu göstermesini istediler. Platon'u kastediyorlardı. Diyojen etrafa baktı ve onları şehrin en ıssız yerine götürdü. Boş havaya elini uzatarak resmi bir tanıtım yapar gibi, "Size büyük filozof Platon'u takdim ediyorum," dedi. Diyojen'in çok az öğrencisi, kinik olmak için gereken fiziksel ve zihinsel dayanıklılığa sahipti. Bir öğrenci, çemberden ayrılırken Diyojen'den bir kitap vermesini istedi. "Gerçekten çok aptalsın," dedi Diyojen. "Gerçek incirler varken resimlerini mi yersin? Ama gerçek bilgelik uygulamasını görmezden gelip sadece yazılı olana razı oluyorsun." Bir gün Diyojen, herkes tiyatroyu terk ederken tiyatroya girmek üzereydi. Neden bunu yapıyorsun diye sorulduğunda, "Karşıtlık benim var olma biçimimdir. Hayatım boyunca bunu yaptım," diye yanıtladı. Diyojen'e büyük fakirliğini neye borçlu olduğu soruldu. Çok çalışmaya dedi. Zenginlere ne tavsiye edersiniz diye soruldu. Hayattaki tüm iyi şeylerden kaçının. Neden? Çünkü para çok pahalıya mal oluyor. Zengin bir adam nasıl fakir olabilir? Çünkü yoksulluk, parayla satın alınabilecek tek şey değildir. Ünlü bir atlet, başarılı bir oyundan sonra şehre muzaffer bir şekilde girdi. Taşınırken izleyiciler arasında birçok güzel kadına gözlerini dikmişti. "Bakın bizim cesur şampiyonumuza," dedi Diyojen. Gördüğü her kıza esir olmuş. Bir gün Diyojen parlak ve açık bir günde pazarda elinde bir fenerle yukarı aşağı yürüyordu, sanki bir şey arıyormuş gibi. İnsanlar ona hayretle bakıp ne yaptığını sordular. "Dürüst bir adam arıyorum," diye yanıtladı. Onlara tek tek derin bir bakış attı ve omuz silkip, "Erkekleri çağırdım," dedi tiksintiyle.
Kranion'da ciddi bir konuşmanın ortasında Diyojen kimsenin onu dinlemediğini fark etti. Bunun üzerine dikkat çekmek için ıslık çalıp dans etmeye başladı. Hemen insanlar etrafında toplandı. Diyojen durdu ve şöyle dedi. Aptallar, bilgeliğe kulak vermeye ilgi duymuyorsunuz ama aptal bir gösteri için koşarak geldiniz. Bir gün Diyojen bir dere kenarında sebze yıkarken Platon ona yaklaştı ve "Sevgili Diyojen" dedi. "Eğer krallara nasıl dal kavukluk yapacağını bilseydin, sebze yıkamak zorunda kalmazdın." Diyojen ise şöyle yanıt verdi. Eğer sebzeleri nasıl yıkayacağını bilseydin, krallara dal kavukluk yapmak zorunda kalmazdın. Bir gün Diyojen bir çocuk gördü, elleriyle su içiyordu. Bir çocuk beni sadelikte geçti, dedi ve bardağını fırlattı. Bir adam Diyojen'e, "Bilge bir adam nasıl görünür?" diye sordu. Diyojen hemen dik durdu ve sakalını sıvazladı. En kötü kabusunuz nedir?" diye sorulduğunda, uyandığımda kendimi bir sarayda yaşarken bulmak, oysa herkes fıçılarda yaşıyor, diye cevap verdi. Diyojen agorada geri geri yürüyerek büyük bir kalabalığı toplamayı başardı. Sonunda durdu ve şöyle dedi. Biraz geriye doğru yürüdüğüm için bana gülüyorsunuz. Oysa hepiniz hayatlarınızı baş aşağı yaşıyorsunuz. Tarihe bakıldığında Diyojen'in bize özgün olmamız, toplumu sorgulamamız ve içsel özgürlüğü aramamız için meydan okuyan bir ses olduğunu görüyoruz. Onun mirası her çağın düşünürlerini, isyancılarını ve hayalperestlerini etkilemeye devam ediyor.